Oh my God!
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış, bugün Survival Games kanalından devam ediyoruz. Yanımda Onuralp var.
Selam.
Ne haber abi?
İyi kanka.
Bu arada Onuralp'in kim olduğunu soran olursa benim intromu yapan kişi kanalda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bunu da unutmadan söyleyeyim.
Aynen SG Game map'indeyiz.
Aynen, harika. Abi ben direkt güneşe gideceğim. Ve oraya başka gidenler de var. Sen neredesin?
Abi adam aldı taş kılıçla Golden Apple'ı, tamam ya, öleceğiz biz.
Öldün mü sen?
Yok ben ölmedim de. Ben kılıcı gördüm, adam aldı ama ben kaçtım.
Tamam, ben şuradan şu chest'i açıyorum. Kılıcım yok hala.
Ben güneşe doğru gidiyorum şu an.
Şu an ölmezsem iyidir.
Ah şurada chest varmış. Tamam kılıç çıktı. Zırh.
Allah ekber, adam bana geçirdi. Taş baltam var.
Ne?
Taş baltam var. Neredesin?
Kanka ah adam kendi kendine öldü zaten.
O double tier 2 var ya, oraya gidiyoruz.
Double tier 2 ne ya?
Şu güneşin orada en sonunda.
Senin arkan değil mi o?
Evet işte.
Kanka ben güneş dediğin yer benim arkamdı.
Abi adamlara bir clean up bir clean up atmışım var ya.
Aga ben başka yere gittim ama.
Adam geliyor. Sen misin ha? Adam geliyor bana.
Yok değil. Kanka ben güneşin karşısı değil mi sen?
Tamam neyse. Ben şeye gidiyorum. Güneşi, hay tam güneşe gitmiştim ben.
Hayır orası güneş değil işte. Benim arkam güneşti kanka.
Lan yere atlayıp ölen sen misin? Değilsin herhalde.
Hayır. Yok ben şu an ortada sen geliyor.
Ortada mısın? Güneşe gel. Güneşi görüyorumdur.
Güneş değil aga orası şey değil mi?
Lan tepede güneşi görmüyor musun abi?
İsmet'in rotası. İsmet'in rota değil mi orası?
Ha, hatırlamıyorum şu an. Geliyor mu gelmiyor mu?
Nasıl bir yer?
Güneş lan, tepede güneş var işte.
Kanka o güneşe gittim de sen yoksun orada.
Abi ortaya gel.
Bir dakika ya. Sen şeyde misin? İsmet'in rota böyle binalar var.
Aa, hayır işte oranın tam tersine.
E tamam ben oraya geldim zaten. Neyse geliyorum yani orta.
Burada adam var bir tane. Moki Pokis diye.
Bilmiyorum da ortaya gelirsen.
Ortaya gel.
Dur geliyorum.
Çabuk gel ama. Şu Moki Pokis'i kesmek istiyorum çünkü taş kılıcı falan var bunun.
Dur, dur geliyorum kanka. Dayan azıcık.
Çabuk ol.
Ortaya geldim.
Ortaya gel, beni göreceksin zaten, çabuk. Tamam bak beni görüyor musun? Ağacın üstünde zıplıyorum.
Neredesin?
Sen düz ilerle.
Ha gördüm şuradasın.
Gel işte buraya abi.
Bekle dur gitme.
Tepede hayvan gibi güneş var. Kılıcı iron'ın var mı?
Oltam var mı? Var.
Ver kılıç yapacağız. Sana taş kılıcı atayım. Al.
Benim var taş kılıcı zaten.
Tamam o zaman. Şu, abi stick bir tane varmış.
Oltam var mı?
Olta bir tane var. Tamam gel şuraya.
Burada Moki Pokis buraya gitti.
Ha nerede o dediğin adam?
Şuradalardır galiba.
Chest aldılar mı?
Aldılar buradaki birçok şeyi.
Tamam gidelim keselim kanka o zaman. Ama setimiz bokum gibi ya. Tier açmamız lazım acaba.
Şuradaki double'ı almışlardır zaten. Bak orada evet Moki Pokis almış onu.
Dur dur dur. Bakalım.
Durumu artık iyi. Gördün mü bak Moki Pokis'i?
Tamam keseriz onu. Dur kanka tek başına gitme ne olur beni seviyorsan bak. Abi.
Tek yedi lan.
Oha. Bence bu chest'i almamış.
Adam var ya küfür etmiştir ha. Yemin ediyorum tek yedi, küfür etmiştir.
Ben olsam ben de derdim. Bir dakika. Bu chest'i almışlar.
Adam arkamızda adam var.
Gel. Hacker bu ya. Hadi.
Vur bana.
Abi Jitter'ın ağzına yapıyorum. Sana vurdum yanlışlıkla ya. Vur.
O bana niye vuruyor?
Elin...
Adam var lan. Adam var lan. Oğlum var ya ben arada ölüyordum ha, söyleyeyim sana.
<laughs> Kanka mouse'a abandım ölüyordum kanka. Şimdi makro diyecekler. Makro basmadım arkadaşlar. Orada sadece böyle.
Yani jitter'ı iyi yapıyor. Abi şimdi al bir şeyler atayım sana.
Böyle abi abandım.
İşine yarayan bir şey yok galiba ama.
Oh.
Abi stick attım arada yanlışlıkla.
Kanka hiç. Abi taş kılıç delisi oldum ya.
Taş kılıçları yakmaya gerek yok herhalde. O kadar da. Ve 4 kişi video ilk deneme diyesim geldi lan nedense. İlk deneme değil ya. Arkadaşlar ilk
Kanka bir şey diyeceğim de.
Efendim.
Bu şey yeni moderatörler falan alımı olacakmış.
MCSG mi?
Aynen aynen. Olmuş zaten. Var da.
Ortada kesin adam var gibi geliyor bana. Okum.
Senin İngilizcen iyiyse git katıl bence bak kanka.
Benim İngilizcem iyi ama çok uzun süre bilgisayarda online kalamam.
Alıyorlar.
Sıkıntı o.
Ha, o zaman işte almıyorlar. İlk hadi ol mesela falan. Kanka ortaya geliyorum dur.
Neredesin sen? Ben ortadayım.
Diamond'ın varsa konuyu anlatmadın.
Yok.
Texture pack'ini editledik biraz.
Ha aynen.
Aynen.
Onu söylemeyi unuttum bak, iyi ki hatırlattın. Aa, benim bir texture pack'i biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Onun üstüne bazı yemekleri editledi Onuralp. İşte gördüğünüz gibi pişmiş patates.
Aynen.
Pişmiş tavuğun varsa ver de göstereyim. Bende hiç yok.
Yok.
Neyse pişmiş tavuk yerine KFC koyduk. Bir de bir şey de koymuştuk abi, neydi ya?
Şey, quick'ı falan değiştirdik ya.
Ha, kurabiye az önce vardı, attım kurabiyeyi. Yayın yoksa al bak yay attım.
Aynen. Al al burada bak al. Değiştirdik ya.
Aynen. Cookie'yi zaten böyle çok değiştirmedik, işte biraz değiştirdik.
Golden Apple var mı senin Golden Apple'ın?
Golden Apple yok. Golden Apple yok.
Al şunu.
Zaten onu değiştirmedik abi. Golden Apple aynı.
Hayır hayır al al.
Ha. Şöyle 5'e alalım. Abi adamlar nerede acaba?
Al şunları da. Steam kalmadı benim.
Ok yapayım. Bende 3 tane varmış. Şöyle.
Botları atıyorum ben ya.
At aynen, burada bir işe yaramaz. Pişmemiş tavuk var. Pişmiş olsaydı iyiydi.
Kanka şimdi şuralara gidelim gel.
Evet. Tamam, adamları illa buluruz abi zaten. Sende diamond kılıç mı var? Diyeceğim.
Hayır demir.
Oo.
Abi bence bu adamlar inşaatın bu tarafa gittiler.
Ay oralara hiç gitmedik. Ben de oraya gidecektim zaten. Salmadınız beni.
Bence o tamam, nerede adamlar acaba?
<laughs> Aa orada orada. Aa orada tamam. Kanka gel şurada gel. Gördüm ben, gel.
Nerede? Bu tarafta mı?
Gel orada kocaman şimşek çaktı şurada.
Tamam abi alıyoruz. Kolay yoldan video çıktı sanırım.
Hadi inşallah.
Adam bizi bir de kesiyormuş falan.
Kesemez ya.
Bilmiyorum.
İkili team'iz oğlum, kocaman bir de PvP. Adam şurada herhalde. Şuraya bakalım hemen.
Adamı göremedim hala.
Bak burada FNS falan yapmışlar. Aa bak, oha aşağı düşmüş.
Yazık olmuş lan.
Aynen lan, çok yazık adama.
Ayakkabı yaktım lan. Yanlışlıkla sana.
Neyse bir şey olmaz, sıkıntı değil ya. Kanka diya var, ben ortada.
Kanka bir adam sesi duyuyorum sanki ama.
Bak.
Neyse ya. Golden Apple'ımız var. Bende 18 ok var.
Aynen.
Sende kaç ok var?
Ben de 34 tane al şunları. Neyse.
Ha atma atma.
Gitme işte, atarım.
Golden Apple yek mi? Adam.
Kanka adamın durumu.
Aa, red level yiyoruz. SA. Ben yemeyeceğim Golden Apple.
Hemen adam yedi. Şansını zorladı adam.
Tamam alırız biz bunu.
Dur seni korudum lan.
Lan orada bir şey oldu, vuramadım buna.
Kesebiliyor musun?
Diamond vardı bir tane, alsana onu.
Ay kanka vs at,
Ne yapacağız?
O ne lan?
Ne?
VS mi atacağız?
İki diamond attın. Sende ne kılıç var? Ne yaptım lan ben öyle?
Moki Pokis falan.
Iron kılıcın var değil mi?
Var.
Bende diamond oldu ama şimdi.
Bir tane diyen var mı?
Yok.
Tamam o zaman ya, sıkıntı değil.
Tamam neyse, okları paylaşalım mı?
At, dur lan yayı attım yanlışlıkla.
Al 17 tanenin hepsini attım sana.
Neyse ben alayım hepsini. Al kanka. 27 tane, 26 bana.
Tamam.
Dur hemen.
Tamam başlayalım mı?
Şunları. Dur. Hadi.
Golden Apple yiyelim mi?
Yok ya, Golden Apple yok.
Tamam 3 2 1.
Neredesin lan?
Abi.
Abi çok yoktu ya adam ya.
Hadi. Golden Apple yok diye bak.
Abi. Abi. Golden Apple yemedim ki. Ekmek yedim. <laughs>
Bir kere daha vursam alacağım, hadi lan. GG. <laughs> Abi.
<laughs> Abi Onuralp'in vurulmamak için hayır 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 falan. <laughs> Çabaları manyak ya. <laughs> Abi güzel video oldu ya.
<laughs>
Kaçıncı denemede çıkardık? 5 sanırım.
Kanka onlar da kırdı.
Neyse. Söylemek istediğim bir şeyler var mı? Bu arada ben yine oda baskını yedim. Söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Morali bozuldu çocuğun. Neyse. Abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.